Çocuklar merhaba. Bugün kırkıncı föydeyiz. Föyümüzün konusu dikdörtgenin alanı. Ee, bir A B C D dikdörtgenin alanı arkadaşlar kısa kenarla uzun kenarın çarpımı ile bulunur. Yani A çarpımı B bizim kenar uzunluklarımız ise A ve B. A çarpımı B bizim dikdörtgenimizin alanıdır diyeceğiz. O halde sorularımızı çözelim. A B C D dikdörtgen altı, on alan A B C D'yi bulunuz. A köşesinin dik olduğunu biliyoruz. O halde A B D üçgeni bir altı sekiz on Pisagor üçgenidir. O halde kısa kenar altı, uzun kenar sekiz, çarpımları kırk sekiz, altı çarpı sekiz bizim dikdörtgenimizin alanı oluyor. A B C D dikdörtgen A, B, C, D <clears throat> noktaları belirtelim. D, C, E doğru noktaları doğrusal, A, E açıortay dört, sekiz kök iki alan A B C D'yi bulunuz. Bunda şöyle yapalım. Şu açıları alfa alfa diyelim. Z kuralından bu alfa E açısına geldi. Ve aynı şekilde üstteki alfa da F açısına geldi. Z kuralından ve F'nin diğer tarafı da alfadır. Yani elimizde çok sayıda ikizkenar üçgen oluştu. C F E üçgeni alfa alfa. Demek ki C F uzunluğu da dörttür. Buradan F E uzunluğunu dört kök iki bulacağız. A D E üçgenine baktığımız zaman A D E üçgeninde uzun kenar arkadaşlar toplam on iki kök iki oldu. Yani hipotenüs on iki kök iki ve bu da alfa alfa, yani ikizkenar bir dik üçgen. Bu demek oluyor ki kenar uzunluklarımız on iki ve on iki olmalı. C E uzunluğu dört ise C D uzunluğuna sekiz kalır. Bizden A B C D'nin alanı isteniyordu. Kısa kenar sekiz, uzun kenar on iki, sekiz çarpı on iki bizim şeklimizin alanı. Dikdörtgen yetmiş beş eşitlik var. A B uzunluğu C E'ye eşitmiş. A B uzunluğu C E uzunluğu ile eşitmiş. Aynı zamanda A B uzunluğu A C ile eşit olduğu için arkadaşlar A C de C E'ye eşit geliyor. Yani burada C D E üçgeni bir ikizkenar üçgen oldu. Bu demek oluyor ki D açısı da yetmiş beş derece, C'ye otuz kaldı. Tamamlayıcısı altmış derece. Şimdi E B C üçgenini düşündüğümüz zaman doksan var burada. C açısı altmış ise E açısı otuz derece kalır. Evet, güzel. Açı isimlendirmesi yapıldı. Açıların tamamını bulduk daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar E B C üçgenine bakalım. E B C üçgeni bir otuz altmış doksan üçgeni. otuzun gördüğü uzunluk altı ise doksanın gördüğü bunun iki katı on ikidir. Yani C E uzunluğu on iki. C E on iki ise C D de on ikidir. O halde alan bulundu galiba. Alan A B C'de kısa kenar altı, uzun kenar on iki. altı çarpı on iki bizim alanımız.
Çevresi kırk iki birim olan A B C D dikdörtgeni A, B, C, D. Bu adamın çevre uzunluğu kırk iki birimmiş. Şekildeki gibi dört eş dikdörtgenden oluşturulmuştur. Buradaki gördüğümüz dört tane dikdörtgen eş uzunluktaymış arkadaşlar. Alan A B C D bulunuz. Peki bunu da şöyle yapalım. Kısa kenarımıza x diyelim. X, X, X. Bu karşı tarafı da yani B C'nin tamamını üç x yaptı. Bu demek oluyor ki elimizdeki dikdörtgenlerin kısa kenarına x dediğimiz zaman uzun kenarları üç x oluyormuş. Yani buraya x geliyor kısa kenar olduğu için. Uzun kenar olduğu için buraya da üç x, üç x geldi. Simetri de aynı şekilde üç x ve x olmalı. Ve bizim bu A B C D dörtgenimizin, dikdörtgenimizin çevresi kırk iki birimmiş. Tüm kenar uzunluklarını toplayalım. üç x, x daha dört x, üç x de burada var yedi x. Bir yedi de karşıda var. Yani toplam on dört x çevre uzunluğudur. Bu da kırk ikiymiş. O halde x üç birimdir. Bizden A B C'den alanı istenmişti. X üç ise A C uzunluğu dokuz, C D uzunluğu dört x'ten dolayı on iki gelir. dokuz çarpı on iki yani yüz sekiz bizim yapımızın alanı. Köşegen uzunluklardan biri iki kök on birim ve çevresi on altı birim olan dikdörtgenin alanını bulunuz. Bir dikdörtgen isteyelim arkadaşlar ve bunun kenar uzunluklarına A ve B diyelim. Bizden istenen şey alan, yani A çarpı B soruluyor. Elimizdeki bilgiler de şunlar. Bir, köşegen uzunluğumuz iki kök on. Çizdiğimiz şu köşegen iki kök on uzunluğundaymış. Ve bu adamın çevresi on altıymış. Kenar uzunlukları A ve B olduğu zaman çevre uzunluğu iki A artı B ile bulunuyordu. Bu işlemin sonucu on altıymış. Demek ki A artı B işlemi sekize eşit. Yani A artı B sekiz iken A çarpı B nedir? Ve aynı zamanda bildiğimiz bir bilgi daha var. Buradaki dik üçgende, dik üçgende A kare artı B karenin de iki kök onun karesi olduğunu biliyoruz. Şimdi bunu şöyle yapacağız. A artı B eşittir sekiz işleminde iki tarafın karesini alalım. Birincinin karesi, ikincinin karesi çarpımlarının iki katı A artı B'nin kare açılımıdır. sekizin karesi altmış dört. A kare artı B kare sağdaki işlemde iki kök onun karesiydi. Yani dört çarpı on yani kırka eşitti. Burada A kare artı B kare yerine kırk yazalım. kırk artı iki A B altmış dörde eşit. O halde kırkı karşıya yolladığımız zaman iki A B yirmi dört olur. yirmi dört. Şimdi her tarafı ikiye bölelim. A çarpı B'yi on iki buluruz. Bizden de zaten A çarpı B isteniyordu. Yani alan isteniyordu. Demek ki şeklimizin alanı on iki birim karedir diyeceğiz.
Bir usta kenar uzunlukları sekiz metre ve on iki metre olan dikdörtgen şeklindeki bir duvarı kenar uzunlukları otuz santim ve kırk santim olan fayanslarla kaplayacaktır. Fakat usta kaplayacağı fayansların kısa kenar uzunluğu yanlışı yüz altmış adet fazla kullanmıştır. Bu ustanın kullandığı fayansın kısa kenar uzunluğu nedir? Yani yanlış tercihin uzunluğunu bulunuz. Şimdi bu adam bu işlemi doğru yapsaydı, doğru yapsaydı arkadaşlar elimizde bir dikdörtgen duvar olsun öncelikle. Soru somutlaşsın. Kısa kenar sekiz metre, yani santimetreye çeviriyorum sekiz yüz santim. Uzun kenar on iki metre, yani bin iki yüz santim. Santim, santim. Neden böyle yaptım? Çünkü içini dolduracağımız fayansların ölçü birimi santim şeklinde bize söylendiği için e, buradaki metreyi de santimetreye çevirmemiz lazım. Şimdi normalde bizim bu sekiz yüz ile bin iki yüzlük yapıyı doldurduğumuz zaman otuza kırklık fayanslarla doldurduğumuz zaman kaç tane fayans gerekirdi? Bunu bulalım. Nasıl bulacağız? Tüm alan bölü sekiz yüz çarpı bin iki yüz, bin iki yüz bölü otuz çarpı kırk. Burada normalde işlem doğru yapılsaydı gerekecek olan fayansın cevabını bulacaktık biz bu işlemle. Birer sıfır sadeleştiriyorum. seksen bölü kırk iki kaldı. bin iki yüz üçe bölelim. dört yüz iki çarpı dört yüz sekiz yüz. Yani bu adam işi doğru yapsaydı sekiz yüz tane fayans kullanacaktı. Yanlış yaptı ve bu işlemin sonucunda gerekenden yüz altmış adet fazla fayans kullandı. Yani bu adam dokuz yüz altmış tane fayans kullandı. Peki acaba bu adam sekiz yüz iki yüz, bin iki yüzlük duvarı acaba kırka, çünkü adam kısa kenarı yanlış seçmişti. Uzun kenarda hata yapmadı. Kısa kenarda hata yaptı. Biz onun peşindeyiz. Acaba biz e, bu adam sekiz yüze bin iki yüzlük duvarı kırka kaçlık bir fayansla döşedi ki dokuz yüz altmış tane fayans kullandı? Yani ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine tüm alan bölü miniğin alanı, ki miniğin uzun kenarı kırktır. Kısa kenarını bilmiyoruz. Tüm alan bölü küçük fayansın alanı eşit olmalı İhtiyaç duyulduğu fayans sayısı. Bu işlemin sonucunda biz x'i bulacağız. Burada yine kalem değiştiriyorum. Karışmasın, sadeleşme yapacağız. sekiz yüz bölü kırk yirmidir değil mi arkadaşlar? Sonra burada birer tane sıfır sadeleştiriyorum. Elimizde iki çarpı bin iki yüz bölü x eşittir doksan altı kaldı. iki ile sadeleştiriyorum kırk sekiz. Yani bin iki yüz eşittir kırk sekiz çarpı x. bin iki yüzü kırk sekize böldüğümüz zaman x'i bulacağız ki bu işlemin sonucu yirmi beş gelir sanırım. Demek ki bu arkadaş hatalı kullandığı kısa kenar uzunluğu yirmi beş birimmiş diyoruz.
Dikdörtgen üç, beş, bir, üç taralı bölgenin alanını bulunuz. Bu soruyu şöyle yapalım, daha basit olur. Tüm alandan boş alanları çıkartalım. Bu uzunluk dört ise karşısı da dörttür. Üst uzunluğumuz dokuz ise alt uzunluğumuz da dokuzdur. Ne dedik? Bütün alandan, bütün alandan çıkartacağız boş alanları. Tüm alanımız kenar uzunluklarının çarpımı. Ee, ben buna sekiz, dokuz dedim ama bu sekizmiş arkadaşlar. beş var, üç var. dört çarpı sekiz otuz iki tüm alan. Boşluğun alanlarını bulalım. Burada bir üçgen var. Boş üçgen. dört çarpı üç on iki, yarısı altı. Ve burada bir A B E üçgeni var. Bunun da alanı sekiz çarpı bir bölü ikiden dört. Yani iki tane boşluğun toplam alanı on. otuz ikiden on çıkartıyoruz. yirmi iki bizim geriye kalan alanımız, yani taralı alanımız oluyor. Dikdörtgen var. E F uzunluğuna K dediğimiz zaman F B uzunluğu iki K'ymiş. altı, on A F E üçgeninin alanını bulunuz. Şimdi bunu da şöyle yapacağız. Burada arkadaşlar E F tabanı K uzunlukta. Burada gelen alana A F E'nin alanına S dediğimiz zaman A B F'nin alanı taban uzunluğu iki K olduğu için, yani ikiye katladığı için iki S olmalı. Şimdi burada büyük bir üçgen oldu. Tabanı paralel kenarımızın tabanı olan, bunu paralel kenarda bu tip soruları çok çözmüştük arkadaşlar. Dikdörtgen de bir paralel kenardır. Yani paralel kenarın özelliklerini sağlar. Ee, buradaki oluşturduğumuz A B tabanı dikdörtgenin tabanı olan üçgenimizin alanı tüm şeklin alanının yarısıdır. Şu an elimizdeki üçgenin alanı üç S. Demek ki tüm şeklin alanı altı S. altı S'in biz ne eşit olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. Dikdörtgenin alanı yani altı çarpı on altmış. Buradan bir S on gelir. Bizim istediğimiz A F E üçgenin alanına da biz bir S demiştik. Yani cevabımız on oldu. Dikdörtgen dört altı C B üçgenin alanını bulunuz. Burada dik var arkadaşlar. Dikten dikilmiş, yani Öklit bağıntısı var. İnen dikmenin karesi eşittir ayaklar çarpımı. Sol ayağımız dört. Sağ ayak uzunluğumuzu bilmiyoruz. Buna M diyelim. otuz altı dört M'ye eşit. M buradan dokuz geldi. Şimdi ise burayı dokuz bulduk biz. C'den bir dik indiriyorum. Bu özelliği geçen föyde anlatmıştık. Karşılıklı köşegen üstüne inen dikme uzunlukları eşit oluyordu. Yani A'dan inen dikme altı ise C'den inen dikme de altıdır. Taban uzunluğumuz da dokuzdu. O halde bu üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki yirmi yedidir diyebiliriz.
Dikdörtgen dik üç sekiz alan A B C D'yi bulunuz. Burada arkadaşlar benzerlik var. Araya F açısına dik koymuş çünkü. Bizim burada açı isimlendirmesi yapmamızı istiyor. E açısına alfa diyelim. F açısına beta diyelim. Ve A açısı doksan, yani alfa beta toplamı doksan. Şimdi F'den devam edelim. doksan var, beta var. Demek ki burası alfa olmalı. F B C'den devam edelim. B'de doksan var. Alfa doksan. Demek ki C açısına da beta geldi arkadaşlar. Şimdi iki tane açı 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 benzerliğine sahip üçgenimiz var. Evet, iki üçgenimiz bu. Ve bu iki üçgende arkadaşlar biz e, eşit açıların karşısındaki kenarların oranlarını bulmamız lazım ama soru daha basit. Çünkü her iki üçgende doksanın gördüğü uzunluk aynı. Bu demek oluyor ki diğer açıların gördüğü uzunluklar da eşit olmalı. Mesela burada alfanın gördüğü sekiz, demek ki burada da alfanın gördüğü sekiz olmalı. Buradan A D'yi de sekiz buluyoruz. E A'ya beş kalıyor. Beta'nın gördüğü beş ise beta'nın gördüğü beş olmalı. Dikdörtgenin alanı sekiz çarpı on üç. sekiz çarpı on üç dikdörtgenin alanı yani yüz dört birim kare oldu. Çözümlüymüş ama çözelim yine. Dikdörtgen var. Dik sekiz, on alan A B C D'yi bulunuz. Yine açı isimlendirmesi yapacağız arkadaşlar. Çünkü şuradaki dik, bu defa ortada dik bizim geçiş yapmamızı sağlıyor. Alfa beta diyelim. Alfa beta toplamı doksan. A açısından bakalım. doksan var, beta var. Demek ki buraya alfa geldi. B açısı doksandı. doksan alfa, F'de beta geldi. Şimdi bu iki üçgen yani D E A üçgeni ile belirtelim arkadaşlar. B A F üçgeni benzer üçgenlerdir. Bu iki üçgende bir benzerlik teoremini uygulayalım. Burada dikin gördüğü uzunluk, buna A diyelim, bilmiyoruz. Diğerinde dikin gördüğü uzunluk on. A bölü on eşittir. Tekrar soldakine geçiyorum. Solda beta'nın gördüğü uzunluk sekiz. Altta beta'nın gördüğü uzunluk A B uzunluğu iki, buna da B diyelim. Bu, bu bilgi bize yetiyor. Burada içler dışlar yaptığımız zaman A çarpı B'yi seksen bulacağız. Zaten bizden de ne isteniyordu? Alan A B C D isteniyordu. A B C D'nin alan, alanı buradaki dik kenarların çarpımıdır. A ile B'nin çarpımı zaten yapının alanı oluyordu. Biz onu seksen bulduk. A ve B'yi tek tek bulamadık. Bulamazdık da. Ama çarpımlarının seksen olduğu kesin. Bize de bu isteniyordu arkadaşlar bizden de.
Dik üçgen, dikdörtgen, dik eşitlik var. sekiz alan A B C D'yi bulunuz. A B C D. Evet. Şu iki eşit uzunluğa X diyelim. C D uzunluğuna Y diyelim. Ve D F üçgeninde arkadaşlar dikten dikilmiş. Yani bu üçgende Öklit bağıntısı yapalım. Çünkü Öklit bağıntısı var. C'nin dik olduğunu dikdörtgenden biliyorsunuz. Buradaki dikdörtgenin dik olduğunu bildiğimiz için. Yüksekliğin karesi sol ayakla sağ ayağın çarpımına eşittir. Yani x çarpımı y'yi altmış dört bulduk. Peki bizden ne isteniyordu? Alan A B C D isteniyordu. Bizden istenen şey de arkadaşlar tam olarak x çarpı y'ydi aslında. Biz onu ne bulduk burada? altmış dört bulduk. Evet, durum bu. on, sekiz, dört alan F A B'yi bulunuz. Üst uzunluğumuz on iki ise alt uzunluğumuz da on ikidir arkadaşlar. Burada F merkezi kelebeğe baktığımızda benzerlik oranımız üst taban bölü alt taban, yani sekiz bölü on iki. dört ile sadeleştirdiğimiz zaman iki bölü üç benzerliğimiz var F merkezi kelebekte. Yani D F uzunluğu iki K ise F B uzunluğu üç K. Burada bu bilgi bize yetiyor. Burada duralım arkadaşlar. Bundan sonra alana geçelim. Şimdi buradaki A B F üçgeninin alanına üç S geliyorsa üç K'dan dolayı üç S kabul edelim. A F D'nin alanına arkadaşlar iki S gelir. Çünkü bunun tabanı da iki K. Toplam burası beş S oldu arkadaşlar. beş S A B D üçgeninin alanı, üçgenin alanı. Bu üçgenin alanı yüksekliği on, taban uzunluğu on iki arkadaşlar. O halde alanı on çarpı on iki bölü ikiden altmıştır. Yani altmış dediğimiz adam taradığım bu üçgenin alanı ki biz buna beş S dedik. Buradan bir, bir S on iki gelir. Bizden istenen şey A B F'nin alanıydı ki biz bunu üç S kabul etmiştik. O halde bir S on iki ise üç S otuz altıdan başka bir şey değildir. Sonra elli altı farklı şekilde çözersiniz arkadaşlar. Ben de ilk aklıma gelen yoldan çözdüm. Dikdörtgen iki, altı, F B C'nin alanı F B C'nin alanının iki katı ki buranın alanına S diyelim. A F D'nin A F E D'nin alanını yarısıymış. Buraya da iki S geliyor. O halde x'i bulunuz. Şimdi bunu şöyle yapalım. Üst uzunluğumuzun tamamı x artı iki. O halde altın da tamamı x artı iki olması lazım. O halde F B'ye x eksi dört birim kalır. Sonra bitti. Burada paralel kenarda yine anlattığımız bir özelliği kullanacağım. Alanlar oranı arkadaşlar, alanlar oranı yani sağdaki yapının, yamuğun, burada bir yamuk var. Bu yamuğun alanı bölü soldaki yamuğun alanı iki S eşittir. Buradaki yüksekliklere eşit olan bu iki yamuğumuzun her ikisinin yüksekliği eşit arkadaşlar. Tabanları toplamı, alt tabanın üst taban. Bu adamın alt tabanıyla x eksi dörtte ikinin toplamı. Diğerinde ise altı ile x'in toplamına eşittir alanlar oranı. Burada x'leri sadeleştirelim. bir bölü iki kalsın. bir bölü iki eşittir. X eksi dört artı iki yani x eksi iki oldu. Burası x artı altı. Bu işlem eşitlik sağlanır. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. X artı altı, iki x eksi dört. X'i karşıya atalım. bir x kaldı. Eksi dördü karşıya atalım. Artı olarak geçti. X buradan on geldi. Dikdörtgen orta noktalarımız var. iki, altı, bir, üç. K L M'nin alanını bulunuz. Bunu da az önceki gibi arkadaşlar yine tüm alandan, tüm şeklin tüm alanından boş alanları çıkartarak bulacağız. Boş alanları çıkartacağız. Tüm alanımız sekiz çarpı dört otuz iki. Eksi şuradaki boş minik üçgenlerin alanlarını tek tek hesaplayalım. L M B'nin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki yani üç çarpı altı bölü iki dokuz. Alt uzunluğumuz sekiz ise üst de sekizdir arkadaşlar. Buralar dört dört dağıldı. Sağdaki uzunluğumuz dört ise sağ yükseklik burası da dörttür. Bu adam da iki iki dağıldı. Şimdi buradaki minik üçgenlerin alanlarını hesaplayalım. dört çarpı bir dört yarısı iki. dört çarpı iki sekiz yarısı dört. iki çarpı iki dört yarısı iki. Boş alanları toplayalım. sekiz dokuz daha on yedi. on yedi tüm yani dört tane minik boş alan on yediymiş. Tüm alan otuz iki idi. Çıkartıyoruz. on beş bizim istenen alanımız. on birim sekiz birim olmak üzere dikdörtgen için bir kat E B üzerinden katlandığında A noktası D üzerinden A üstüne geliyor. Alan A üstü B'yi bulunuz. Şimdi burada giden adam A adamı. A dediğimiz adam diktir. Bu adam buraya yansıdı. Buradaki arkadaşlar şu nokta bizim A noktamızda. A E uzunluğu taşındığı için A E ile E A üstü aynıdır. Aynı şekilde A üstü B dediğimiz adam da A B'nin ta kendisi. Bunları söyleyelim. Şimdi e, yan uzunluğumuz sekizdi. Alt uzunluğumuz ondu. on buraya geldi. Buraya altı kaldı. altı, sekiz, on üçgeni doğdu çünkü. A üstü C altı ise D A üstüne dört kaldı. Evet, buradan şimdi bayağı ilerledik. Şimdi bir bilgi kaldı. E A üstünü bulmamız lazım. E A üstüne X diyelim. O halde E A uzunluğu da X olur. Tamam, sekizdi buranın üst kısmı sekiz eksi x kaldı. Şimdi bu minik dik üçgende Pisagor bağıntısı yapacağız. sekiz eksi x'in karesi burası artı dördün karesi eşit olmalı hipotenüsün yani x'in karesine. Sanki burada üç, dört, beş üçgeni var gibi arkadaşlar. X'in beş olduğunu bir hayal edelim.
X'e beş dediğimiz zaman burası üç oldu. Bu dört bekliyor. Karşı tarafta beş oldu. Gerçekten bu eşitlik sağlanan bir eşitlik. Demek ki x'in beş olduğu kabulü doğrudur. X'i bulduk arkadaşlar. X uzunluğu beş ise yüksekliği beş, taban uzunluğu on olan üçgenin alanı beş çarpı on bölü ikiden yirmi beş birim kare bulunur. A B C dikdörtgen bir kağıdın D C kenarının bu kağıt kenarı boyunca şekildeki gibi dik geçiyor. Evet, burada dik geçmeli sağlandı katlama. Katlama işleminden sonra elde edilen şeklin alanı katlama işlemi önceki alandan otuz iki birim kare azdır. O halde A D uzunluğunu bulunuz. Şimdi alanın azalması için arkadaşlar, ya da alanın azaldığı miktar üst üste gelen bir yer varsa katladığımız kağıtta üst üste gelen yerler e, alanı azaltır. Ne kadar yer üst üste geldiyse, mesela beş birim kare üst üste geldiyse alan beş birim azalır. on birim karelik yer üst üste geldiyse alan on birim azalır. Bu adam bize otuz iki birim kare alanın azaldığını söylüyor. <clears throat> Demek ki bu şekilde üst üste gelen bölgenin alanı veya bölgelerin alanı otuz iki birim kareymiş. Üst üste gelenleri biz bu C'yi buradan alıp katladığımız zaman arkadaşlar soldaki şekli bir daha çizmiş oluyorum. Görüldüğü üzere burasının üstüne katlama yapılıyor. Yani şu bölge, şuraya da H noktası diyelim. K H L üçgeni aslında üst üste katlanan bölge. Yani bu taradığım bölge iki defa kullanıldı. Alanı bu adam azalttı. Yani sözün özü bu bölge arkadaşlar, bu bölgenin alanı otuz iki birim kareymiş. Burada bu, bunu anlamamız lazım. Burayı gördüğümüz zaman soru bitiyor zaten. A D uzunluğuna X diyelim. Bu K H uzunluğuna yansıdı X. Aynı zamanda bu bizim kısa kenarımızdı. Yani B C'nin ta kendisi. Bu da H L uzunluğuna yansıdı ve burada bir ikizkenar dik üçgen oluştu. Bu üçgenin alanı kenarların çarpımının yarısıdır. Ve bu alanın biz otuz ikiye eşit olduğunu az önce tespit etmiştik. X kare altmış dört, X o halde sekiz. Yani A D uzunluğuna biz X demiştik. Onu da biz sekiz bulduk arkadaşlar. Evet, umarım anlaşıldı, anlatabildik. Uzun sekiz ikiz kenarı yamukları ikişer adet vardır. Yapıştırılıyor. Resmin yerleştirileceği alanı bulunuz. İçteki beyaz boş alanı bulmamız isteniyor arkadaşlar. O halde bulmaya çalışalım. Şimdi büyük yamuğun alt uzunluğu altmış. Burası altmış. Üstteki de altmış. Evet. Kısanın arkadaşlar minik ikizkenarın uzun kenarı otuz iki. Kısa kenarı yirmi.
Evet, yirmi, otuz iki. Ve buradaki ara kulak uzunlukları on birimmiş. on birim, on birim hepsinde. Evet, on birim. Bize neresi lazım arkadaşlar? İçerideki dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu belli ama şuradaki uzun kenarı bilmiyoruz. Bunu bulmamız lazım. Şimdi bunu bulmaya çalışalım. Ne yapacağız? Şurada arkadaşlar bir dik indireceğiz. Dik indirdiğimiz zaman ikizkenar yamukta kollardan dikme indiği zaman yirmi aşağı yansıdı olduğu gibi geriye on iki kaldı. on iki de buralara eşit dağılıyordu. altı altı. Bu ikizkenar yamuğun özelliğidir. Diki indirdik. Buraya altı kaldıysa hipotenüs uzunluğu da on olduğuna göre yükseklik sekiz olmalı. Aynı durum burada da var. sekiz olmalı. Tüm uzunluğumuz baştan başa altmıştı. sekiz, sekiz, on altıyı çıkartıyoruz. Burası o halde kırk dört birim oluyor. O halde dikdörtgen alanı arkadaşlar yirmi çarpı kırk dört sekiz yüz seksen birim kare olur diyeceğiz. Evet.